Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu o kadar önemli ki ne kadar çok önemli desem yeteri kadar ifade edemem. Sırf bu videonun başında ilgi toplasın diye çok önemli demiyorum. Söz veriyorum, gerçekten çok önemli. Çünkü bu sayede bu videoda anlatacağım bakış açısında düşündüğümüz için çoğu zaman çekim yasası bize istediğimiz şeyi değil, istemediğimiz şeyi daha da fazla getirmeye devam ediyor. Ve ondan sonra bazen şöyle sorular geliyor. Ben ne istesem hep tersi gerçekleşiyor. İşte genelde buna benim verdiğim cevap, kendimize bunu yeteri kadar tekrar edersek, kendimize buna inandırırsak o zaman tabii ki bu bizim gerçekliğimizi oluşturuyor. Çünkü yeteri kadar tekrar ettiğimiz bir şey tabii ki bilinçaltımıza doğru bir şey olarak kazınıyor. Çünkü bilinçaltı tekrarla öğreniyor. Neyi çok tekrar ediyorsak onu doğru olarak kabul ediyor. Ama bir nokta daha var ki işte bugün bundan bahsetmek istiyorum. Bir yerden uzaklaşmaya mı çalışıyoruz? Bir yere varmaya mı çalışıyoruz? Bu ikisinin arasındaki inanılmaz bakış açısı farkı, çekim yasasıyla istediğimiz şeyleri kendimize çekmekle istemediğimiz şeylerin daha da fazla bir şekilde hayatımıza gelmesi arasındaki ince çizgiyi oluşturuyor. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi yapacağız ama ondan önce bir önceki videomda sizlere yaptığım teklife verdiğiniz olumlu yanıtlardan dolayı öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bugün iki tane video bana ulaştı ve söz verdiğim gibi videoların bana gelme sırasıyla bu videoları kendi videolarımın sonunda yayınlayacağım. Herkes bir şey öğretecek, bir bilgi paylaşacak. Bu bilgi bizim bu kanalda veya bu gibi kanallarda bahsettiğimiz konulardan olabilir. İsterseniz başka bir konuda olabilir. Sonuç itibariyle size faydalı gelen, sizin öğrendiğiniz veya öğrettiğiniz bir şeyi bizlerle paylaşmanız, bütüne bir katkınızın olması, ortama, etrafa, kolektif enerjiye, o pozitif enerjiyi, o faydalı enerjiyi yaymanız asıl buradaki amaç. Dolayısıyla bugünkü videomun sonunda hoşça kalın dedikten sonra sizlere bana gelen ilk video olan Münevver Yılmaz'ın, kendisi bir dil eğitmeni, dil öğretimiyle ilgili videosunu sizlerle paylaşacağım. Perşembe günü başka bir video paylaşacağım. Bu videoda da meditasyonla ilgili ufak bir video. Öncelikle videoların beş dakikanın altında olması, beş dakikanın geçmemesi konusuna gösterdiğiniz saygıdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok fazla uzun olursa bir yerde çizgiyi çekmemiz lazım ki eşitsizlik olmasın. Süresiz olarak bırakırsak çok uzun videolarda olabilir. Tıpkı benimkiler gibi. Bazen şikayet ediyor insanlar videolar çok uzun diye ama arkadaşlar bu konular anlat anlat bitmez. Ne kadar tekrar etsek, ne kadar üstünden geçsek Anca yavaş yavaş bunlar bilinçaltımıza doğru inmeye başlıyor. O yüzden evet, yavaş yavaş anlatıyorum. Bazen uzun uzun anlatıyorum. Ama kamera açılınca artık içimden ne geliyorsa o gün onu aynen sizlerle paylaşıyorum. Dolayısıyla bazen uzun buluyorsanız kusura bakmayın. Hızlı da izleyebilirsiniz. Ama ben bu şekilde çekmeye devam edeceğim. Çünkü ben nasıl kendimi iyi hissediyorsam ancak size o zaman en iyi şekilde bilgileri aktarabileceğimi düşünüyorum. Evet, her zaman olduğu gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefes, sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza başlayalım. Bakalım neymiş bu aradaki ince çizgi? Acaba neyi düzeltirsek çekim yasasını daha fazla lehimize kullanmaya başlayabiliriz. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, bir yerden uzaklaşmaya mı çalışıyoruz, bir yere varmaya mı çalışıyoruz? Şimdi bu ne demek? Diyelim ki bizler hayatımızda A noktasındayız. Ama hayatımızda bulunduğumuz A noktasından memnun değiliz. A noktasının koşulları bizi mutlu etmiyor. Bizim için yeterli değil. Ve biz bir an evvel B noktasına gitmek istiyoruz. Ama öncelikle B noktasını yeteri kadar iyi tanımlıyor muyuz? Yani bu ne demek? A noktasından kurtulmaya mı konsantre oluyoruz, yoksa çok net bir kafamızda B imajı var. O imajı hayal edip, o imajı düşünüp, o imajı elde edebilmek için gereken ne varsa yapmaya hazır mıyız? Çoğu zaman arkadaşlar kelimelerimiz neyi söylese de enerjimiz şunu söylüyor. Ben A'dan B'ye gitmek istiyorum ama asıl yapmak istediğim bir an evvel A'dan kurtulmak. Yani içinde bulunduğum, beni şu anda yeteri kadar memnun etmeyen durumdan bir an evvel uzaklaşmak. B olmasa da olur. Arada bir C, D, Z noktası da olur. Yani yeter ki ben A'dan birazcık uzaklaşayım. Peki bu neye sebep oluyor? Bir tane video yapmıştım. İtim yasası değil, çekim yasası diye. Hatta videoyu Çekmeden önce de kontrol etmiştim itim diye bir kelime var mı diye. Kesinlikle yok arkadaşlar. Bu kelimeyi uydurduğumu zaten o videoda da söylemiştim. Ama kafiyeli olsun, güzel duyulsun, belki biraz havalı olur diye itim değil çekim yasası dedim. Niye böyle dedim? Çünkü bu yasa içerisinde arkadaşlar enerjilerin birbirini ittirmesi söz konusu değil. Hep neyden bahsediyoruz? Hep benzer enerjilerin birbirini çekmesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bizler bir şeyi ittirmeye çalıştığımız zaman ittirmek istediğimiz, yani kendimizden uzaklaştırmak istediğimiz şeye odaklanıyoruz. Çünkü onu ittirmek istiyoruz. Şu anda A noktasını ittirmek istiyoruz. Ama B ile ilgili o kadar fazla odaklanmamız yok. Çünkü odak noktamız A'da, onu uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Ama şunu artık çok iyi biliyoruz ki neye odaklanıyorsak onun enerjisini büyütüyoruz. Onun enerjisini büyüttükçe onun bizim için gerçekliği de daha da sağlamlaşmış oluyor. Gerçekliği daha da sağlamlaştıkça, enerjisi daha da büyüdükçe, biz ona odaklanmaya devam ettikçe biz onu daha da fazla hayatımıza çekmeye devam ediyoruz. Çok nadiren B ile ilgili çok net tespitler yapıp, çok net hedefler belirleyip, B'nin ne olduğunu kafamızda iyice şekillendirip şunu söylüyoruz. A'ya hiç dikkat vermeden direkt bütün her şeyimizi B noktasına çeviriyoruz. B ile ilgili her şeyi düşünüyoruz. Her türlü detayı düşünüyoruz, belirliyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tabii ki bir yandan serbest bırakıyoruz. En sevdiğim şey. Serbest bırakmak, bırakmamakla ilgili ciddi soru işaretleri var. Biliyorum, bununla ilgili hep değişik değişik videolar yapmaya çalışıyorum ama tekrar bir üstünden geçeyim. Bana göre serbest bırakmak şu demek arkadaşlar. Bir konuyla ilgili bizim kontrolümüzde olan yapabileceğimiz bir takım şeyler varsa tabii ki biz onları yapacağız. Bu ne olabilir? Enerjimizi doğru noktaya getirmek olabilir. Enerjimizi o seviyede tutmak, orada korumak olabilir. Eğer bir sınava gireceksek sınava çalışmak olabilir. Eğer bir e, araba, ev satın almak istiyorsak o araba ve evi satın alabilmek için nasıl para kazanabileceğimizi düşünüp onun gereklerini yerine getirmek olabilir. Ama bir noktadan sonra serbest bırakmak demek artık kontrolümüzde olan şeylerle ilgili elimizden gelen her şeyi yapıp kontrolümüzde olmayan herhangi bir şey için hiçbir şekilde kafa yormamak demek. Yani sınava çalışırken hocanın nasıl bir sınav hazırlayacağı bizim kontrolümüzde değil. Dolayısıyla bununla ilgili bir endişe yaratırsak o şu andaki bizim verimli çalışma performansımızı azaltacağı için o zaman kontrolümüzde olmayan bir şeyi düşünmek, belki yüz birim enerjimiz varsa yirmi otuz birimle ona harcadığımız zaman yetmiş birimle ders çalışacağız ve yeteri kadar iyi çalışamadığımız için belki de olması gerektiği kadar başarılı olamayacağız o sınavda. Veya bir araba hayal ediyorsunuz, bir ev hayal ediyorsunuz, bir ilişki hayal ediyorsunuz.
Ne istiyorsanız isteyin, ne olduğunun hiçbir önemi yok. Eğer kafamızda kendimizle ilgili şeyleri yaptıktan sonra ama şu nasıl olacak soruları ardı arkası kesilmiyorsa o zaman serbest bırakmıyoruz demektir. Serbest bırakmak demek aslında bir başka deyişle nasılları evrene bırakmak demek. Nasılları Allah'a bırakmak demek. Nasılları hangi yüce güce, kuvvete, yaradana inanıyorsak ona bırakmak demek. Çünkü bizler insani bakış açımızda çok sınırlı bir bakış açısına sahibiz. Çok sınırlı bir görüş alanına sahibiz. Ve bize istediğimiz şeyleri getirebilecek belki üç beş tane, belki en fazla on tane senaryo akıl edebiliyoruz. Ama düşünün, yaratan kuvveti, Allah'ı, evreni, ne demek istiyorsanız kaynak enerjiyi, bütün enerjilere hakim, bütün enerjileri görebiliyor. Ve hangi enerjinin hangisiyle kesişebileceğini biliyor. Dolayısıyla istediğimiz şeyin bize gelebilmesi için belki de binlerce senaryo çoktan hazır. Ama bizler kendi bakış açımızda o nasıllara konsantre olduğumuz zaman o zaman o binlerce senaryoyu belki üç beş tane senaryoya daraltıyoruz. Neden böyle oluyor? Çünkü inançlarımız doğrultusunda kendi gerçekliğimizi çiziyoruz. Yani bizler sadece o üç beş senaryonun mümkün olabildiğine inandığımız anda diğer bütün senaryoların gerçekleşme ihtimalini de sıfırlamış oluyoruz. Dolayısıyla nasılları başkalarına, yukarıya ne demek isterseniz deyin, ona bırakabilirseniz, siz sadece üzerinize düşen, kendi kontrolünüzde olan şeyleri yapabilirseniz o zaman işte tam anlamıyla serbest bırakmış olursunuz arkadaşlar. Burası çok önemli. Çok soru geliyor bununla ilgili. Özür dilerim. Biraz videonun konusunun dışına çıktım ama o kadar çok soru geliyor ki ne kadar çok anlatmaya çalışsam çoğu zaman serbest bırakmak şöyle anlaşılıyor. Arkaya yaslanıp hiçbir şey yapmamak. Kesinlikle böyle değil. Belki bazen hakikaten hiçbir şey yapmıyormuşuz gibi gözüküyor ve istediğimiz şey bize geliyor. Hayatımızda karşımıza çıkıyor. Ama hiçbir şey yapmıyor değiliz. Eğer enerjimizi doğru seviyede tutmayı hiçbir şey yapmamak olarak algılıyorsak o zaman tamam. Ama enerjimizi istediğimiz şeyin enerjisiyle aynı seviyede tutabilmek, onu koruyabilmek, o disiplini, o adanmışlığı gösterebilmek bana göre hiçbir şey yapmamak değil. Bana göre bayağı bir şey yapmak. Çünkü birçoğumuz enerjimizi nasıl kontrol edeceğimizi çok da iyi bilemeyebiliyoruz. Ama Eğer enerjimizi kontrol edebilirsek, sadece üzerimize düşenleri yapabilirsek, gerisini serbest bırakabilirsek, ihtiyaç duymayı bırakabilirsek, istemek tamam ama ihtiyaç duymayı bırakabilirsek, yani istediğimiz şeyi aslında gözümüzde daha tırnak içinde önemsiz hale getirebilirsek, o zaman serbest bırakmak kolaylaşıyor. Çünkü çoğu zaman çok önemli olduğu için, ona fazla önem verdiğimiz için serbest bırakmakta zorlanıyoruz. Şimdi videonun konuna, konusuna geri dönmek gerekirse, önemli olan A noktasından kurtulmak mı, B noktasına varmak mı? Öncelikle lütfen bunu kendinize sorun. Sizin kafanızda net bir B noktası var mı? Bu noktayı yeteri kadar bütün detaylarıyla belirlediniz mi? Bunu kağıda yazdınız mı? Bunu zihninizde bütün detaylarıyla canlandırdınız mı? İmgeleme yaparken varmak istediğiniz B noktasının her şeyi gözünüzün önünde mi? Gözünüzün önünde mi? Evet, süper. Bütün detayları gözümüzde canlandırırken beş duyu organımızı da devreye sokarak o olmak istediğimiz ortamın kokusunu, oradaki sıcaklığı, insanların, ortamın sesini, bunları hissedebiliyor muyuz imgelerken? Bu detaylandırmaları yaptık mı? Çünkü bu detaylandırmaları yaptığımız zaman şöyle düşünelim, evrene bir sipariş verdiğimizi düşünelim. Ya da evreni bırakalım, restoranı aradık, sipariş veriyoruz. Ee, bize bir buçuk pide, bir buçuk olsun ama üstüne ne koyarsanız koyun. Çok da önemli değil. Yanında içecek ne alırsınız? İçecekte işte hmm, vallahi bir şey yolla ya. Yani işte ayran olabilir, kola, sen karar ver. Dediğimiz anda restoranda siparişi alan adam ne yapacak? Pideye ne koyacağını bilemeyecek. Ondan sonra bize içecek olarak ne olacağını bilemeyecek. Ve en sonunda bize bir sipariş gelecek. Fakat o sipariş bizim gerçekten istediğimiz sipariş mi? Değil mi? İşte burası birazcık tesadüflere kalıyor. Biliyorum tesadüf diye bir şey yok ama ne demek istediğimi anlıyorsunuz. İşte işimizi şansa bırakmamak için aynı restoran açıp sipariş vermek gibi veya Amazon'a girip bir tane kitap sipariş edecekseniz Amazon'u arayıp veya bir e-mail yazıp bana işte bir tane kitap yollayıverin demiyoruz. Giriyoruz, kitabı seçiyoruz. Kaç tane o kitaptan, kaç tane bundan olacağını belirtiyoruz ve ona göre parasını ödüyoruz ve o siparişin bize o şekilde ulaşmasının, ulaşacağına dair kesinlikle eminiz. İşte aynı şekilde biz de kendi siparişimizi verirken, kendi hayatımızla ilgili siparişimizi verirken net olmamız lazım ve siparişe odaklanmamız lazım. Restoranı arayıp Ya bize işte bir buçuk pide, yani ne getirirsen getir, ben şu açlığımdan kurtulayım da ne olursa olsun demediğimize göre, yani ben şu A noktasından kurtulayım da B olmasa da olur, neresi olursa olsun gideyim dediğimiz anda işte o zaman nereye gideceğimizi tam olarak belirlemediğimiz için, bunu net bir şekilde enerjisini etrafa yaymadığımız için, yapmaya çalıştığımız tek şey memnun olmadığımız durumu kendimizden uzaklaştırmaya çalıştığımız için aslında istediğimizi söylediğimiz şeyin tam tersini kendimize daha da çok çekiyoruz. Tabii bu bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor, beş oluyor. Ondan sonra ne oluyor? İşte o kilit cümle, o döngüyü başlatan cümle en sonunda dilleniyor. Ben ne zaman bir şey istesem tam tersi gerçekleşiyor. Bunu bir söylüyoruz, iki söylüyoruz, üç, beş. Çünkü zihin seviyor bu olumsuz cümleleri ve biz de onları seve seve tekrar ediyoruz, dile getiriyoruz, seslendiriyoruz. Seslendirince ne oluyordu? Bir düşünce seslendirildiği zaman, dillendirildiği zaman kuvveti, etkisi on kat artıyordu. Hele bir de bu negatif bir cümle ise pozitif bir cümleye göre dört ila yedi kat daha da kuvvetli oluyordu. Yani her bu cümleyi söylediğimizde bir pozitif cümleye göre dört ila yedi kat, bir pozitif düşünceye göre kırk ila yetmiş kat daha kuvvetli bir enerjiyi etrafa yayıyoruz. Ve bu enerjinin kuvveti sayesinde de oluşturmuş olduğumuz o inanç doğrultusunda gerçekten de neyi istediğimizi dile getirsek, söylemeye başlasak biz tersini çekmeye devam ediyoruz. Çünkü kendimizi bir yere varırken göremiyoruz. Kendimizi hep mutsuz olduğumuz noktada, o noktadan bir türlü uzaklaşamayan bir şekilde görüyoruz. Kendimizi o noktadan uzaklaşıp ilerideki o bizi çok mutlu edecek. Şu an ben size bu cümleyi söylerken içimdeki enerjinin kıpraştığı gibi, titreştiği gibi titreşeceği noktaya gidecek kadar kendimizi değerli, layık göremiyoruz maalesef. Bir görebilsek, bir kendi değerimizin farkına varabilsek, bir buraya acı çekmek için değil, güzel bir hayat deneyimi yaşayabilmek için geldiğimizi idrak edebilsek ve bizim aslında her şeye değer olduğumuza kendimizi inandırabilsek ve sadece ileriye baksak, sadece gitmek istediğimiz yere, olmak istediğimiz yere odaklansak, işte o zaman hepimiz istediklerimize çok daha kolay bir şekilde ulaşacağız. Hem de odak noktamız şu anda memnun olmadığımız Bizi rahatsız eden yer olmadığı için de o an içerisinde zaten otomatikman enerjimizi yükseltmiş olacağız. Çünkü A noktasında olsak bile odak noktamız B'de olduğu için A'da olmamıza rağmen B'nin enerjisini içimizde taşımaya başlayacağız arkadaşlar. İşte bütün sır, olay burada aslında. Anlatması kolay, algılaması belki yine çok zor değil. Hayatımızda uygulaması zor mu? Eh, çok kolay değil belki ama birazcık sabır, birazcık disiplin, en önemlisi birazcık inanç. Hiçbir şeye inanmıyorsak, kendimizi hiçbir şey için değerli görmüyorsak bile en azından bence şu noktaya inanabiliriz. Eğer dikkatimizi daha pozitif noktalara çevirebilirsek, odak noktamızı daha pozitif noktalarda tutabilirsek, bunlar şu anda gerçekleşmiş olsun ya da olmasın. Eğer odak noktamızı olumlu şeylere çevirebilirsek enerjimiz mutlaka yükselecek. Sadece bunu kabul etmek, sadece buna inanmak bile hepimiz için kapıyı açacak arkadaşlar. Bunu kendi hayatınızda çok ufak şeylerde mutlaka ve mutlaka bugüne kadar deneyimlemişsinizdir. Belki bazılarınız çok daha büyük olaylarda bunu deneyimlemişsinizdir. Ama bizler olayın, konunun büyüklüğü, küçüklüğü ne olursa olsun odak noktamızı varmak istediğimiz noktaya çevirebilirsek, bir yerden uzaklaşmaya çalışmayı bırakıp bir yere varmaya çalışırsak, işte o zaman istediğimiz noktaya gidişi en kolay, en basit, en zevkli hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun arkadaşlar. Şimdi Münevver Hanım'ın videosu Hoşça kalından sonra geliyor. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra video yollayacak arkadaşların hepsine de şimdiden peşinen teşekkür ediyorum. Videoları çekerken lütfen kendinizi yargılamayın. Oldu, olmadı, iyi oldu, kötü oldu, acaba ne düşünürler benim hakkımda diye düşünmemeye çalışın. Size ufak bir sır vereyim. Ben videomu çektikten sonra sadece zaten çok az editing yapıyorum. Çok az, sadece bir iki cümle bir şey yazıyorum. İşte web sitesinin adresini yazıyorum. Instagram'ı yazıyorum buraya. Onun dışında fazla bir editing yapmıyorum. Çünkü zaten genellikle tek çekimde bitiyor video. Sadece o sırada videonun başını ve sonunu duymuş oluyorum. Onun dışında videomu dinlemiyorum, izlemiyorum. Neden? Çünkü şu anda bu video nasıl çıkıyorsa size öyle gelsin istiyorum. En doğal haliyle.
En doğal halimi kabul ediyorum. Ama biliyorum ki eğer izlersem kabul etmeyebileceğim bazı şeyler olacak. Burayı böyle yapsam daha iyiydi, burası şöyle olsa daha iyiydi diyeceğim, kesin diyeceğim. O zaman ne olacak? O andaki enerjimi kendimi yargılamaktan dolayı düşürmeye başlayacağım. İşte böyle ufak tefek şeyler bile olsa kendi enerjimizi yüksek tutmaya dikkat edebilirsek bu detaylarda zaten bütün olay saklı. O yüzden kendimizi yargılamıyoruz. Nasıl olursa olsun önemli olan bir şeyi, bir bilgiyi etrafınızdaki insanlarla paylaşmak, onlara faydamızın dokunması. Gerisi hiç önemli değil. İyi mi anlattık, kötü mü anlattık? Sanki herkesin her videosu harika mı? Benim bütün videolarım çok mu güzel? Yo, bazen videoyu çekiyorum, bitiriyorum. Of diyorum, bugün hiç olmadı. Ama yine de yayınlıyorum. Ve bazen hiç olmadı dediğim video en çok izlenen videolardan bir tanesi de olabiliyor. Dolayısıyla bazen kendimizi yargılarken aslında çok da haklı olmayabiliriz. Belki başkasının bakış açısından çok güzel olan bir videoyu biz çok kötü olarak görebiliriz. Dolayısıyla her yargıladığımızda kesinlikle haklıyız diye bir şey de yok. O yüzden arkadaşlar önemli olan bilgiyi paylaşmak. Siz de isterseniz tabii ki bir zorlama yok. Videolarınızı bana yollayabilirsiniz. Nasıl yollayabileceğinizi videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Eğer orada bulamazsanız bir önceki videoda öğrenmenin en iyi yolu videosunda onun da bağlantısını hemen şuraya koyalım. Oradaki videoda zaten detaylı bir şekilde açıklıyorum arkadaşlar. Evet, tekrar sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun. Beni dinlediğiniz için, değerli vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi Münevver Hanım'a bağlanıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Selam arkadaşlar, ben Münevver Yılmaz. Ee, Almanya'da yaşıyorum. Ee, bu Efe Kıncal'ın videolarına e, rastladım ve e, çok beğendim ve e, öğrenmeyle ilgili bir videosunda e, yani bizlerin de video çekip gönderebileceği teklifini e, çok hoş karşıladım ve ben de e, düşündüm, ben de belki böyle bir şey yapabilirim diye. E, kendi alanım olan e, dil öğrenimi konusunda bir video çekmek istedim. Umarım uygun olur. Ben Almanca öğretmeniyim. Şu an Almanya'da Almanca öğretmenliği yapıyorum. Yani kurslarda çalışıyorum. Türkiye'de de Almanca bölümü okudum. Almanca öğretmenliği bölümü okudum ve orada da Almanca öğretmenliği yaptım. on senedir Almanya'da yaşıyorum. Dil nasıl öğrenilir? Yani bu konuda size bilgi verebilirim. Yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız, ikinci, üçüncü bir dil yeni öğrenmek istiyorsanız ben yardımcı olacağını umuyorum. Öncelikle bir dil öğrenmek için, yani öğrencilerimden de gördüğüm kadarıyla öncelikle istemek önemli. Yani bu motive olmak önemli, her şeyde olduğu gibi.
Sonra e, belli bir dil yeteneğine sahip olmak gerekiyor. Yani bu sizi çok korkutmasın. Şöyle diyeceğim, e, mesela çok iyi öğrenemiyorsanız, e, şöyle yani çok da üzülmenize gerek yok. Çünkü herkesin e, başarılı olduğu belli alanlar var. Herkes dil yeteneğine sahip olmayabilir. Ama buna sahipseniz, e, böyle bir yeteneğiniz varsa genetik olarak tabii ki bu da bir artı puan. Ee, diğer e, önemli söyleyeceğim şey, yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız önce gramerinden başlayın. Ee, çok ağır kurallarına girin demiyorum ama en azından gramer bir dilin çatısıdır ve e, önce bu çatıyı kurmaya çalışın. Yani bir cümleyi nasıl kurarım? Yani e, bu dilde. E, özne nereye gelir? Mesela Türkçe'de işte e, yüklem sona gidiyor ama mesela Avrupa dillerinde yüklem işte ikinci sırada. Sonra diğer öğeler bunu takip ediyor. Öğelerin bile Almanca'da mesela sırası var. İşte önce zaman geliyor. E, sonra işte e, daha sonra bir yer belirtiyorsunuz. Mesela onların da kuralları var. E, ya kuralları öğrenerek başlayın önce. Kelimeleri daha sonra bu çatının içine yerleştirerek işte bu binayı yükseltebilirsiniz. E, bu ön, e, daha sonra e, istemek önemli dedik. E, ve öğren, e, kelime hazinenizi tabii bu arada da geliştirin. Yani gramer ve kelime e, paralel gitmeli. Kelime hazinenizi de e, geliştirmek için mesela günde on kelime kendinize hedef koyun, koşun ve e, günde on kelime öğrenmeye çalışın. Olmuyorsa sekiz öğrenin, olmuyorsa beş. Ve bu e, ve hem kelime öğreniminde hem de genelde e, dil öğreniminde ve her konuda dil öğrenimde e, mesela ben öğrendim, tamam hadi sayfaya geçelim e, şeklinde değil de e, bunu ben öğrendim mi? E, gerçekten yani bu daha doğrusu benim aklımda kaldı mı şeklinde yaklaşın. E, mesela e, ben e, mesela şimdi Almanca biliyorum ama e, mesela İngilizce yeni kelimeler öğrendim, İtalyanca yeni kelimeler öğrendim. Bunu daha sonra bir kendi kendime sorguluyorum. Mesela işte yirmi dakika sonra aklımda kaldı mı acaba? Bir kendi şöyle bir düşünün mesela bu kelimeleri e, veya öğrendiğiniz kelimeleri hemen bir yerlere not alıverin. E, Daha sonra aklınıza işte bu, bu neydi? İşte bir cümle kurmaya çalışın ondan sonra. Yani sadece kelimeyi işte şu şu demek şeklinde değil de onunla bir cümle kurarak, yani cümle içinde nasıl oluyor ve işte kafanızda da tekrar ederek ya da yazdığınız yerden tekrar ederek, yani bu benim aklımda kaldı mı? Sonra ertesi gün bir bakın. Ertesi gün bu kelimeyi hala hatırlıyor musunuz? İşte bir hafta sonra hala hatırlıyor musunuz diye bakın ve bunu günlük hayatta kullanmaya çalışın. Mesela ben Almanya'da yaşıyorum. Avantajım var. Almancayı hemen tabii kullanabiliyorum. E siz de tabii İngiliz, diyelim İngilizce öğreniyorsunuz. İngiltere'de yaşamıyor olabilirsiniz. Ama en azından Bir şekilde mesela arkadaşınızla bir diyaloğa girin ya da ke-, e, ne bileyim, eşinizle mesela diyelim günde on dakika İngilizce konuşabilirsiniz. E, çocuğunuzla biraz in-, e, konuşabilirsiniz. Yani bunu aktive edin. Mesela sadece bir pasif şekilde kalmasın. Yani dili kullanmak çok önemli. Hem de kalıcı olmasında çok faydası var. İşte ortamlar oluşturmak. Yani bir kelimeyi öğrendiğinizde, e, o kelimeyi daha iyi hatırlamak için o kelimeyle biraz uğraşın. Yani vakit geçirin o kelimeyle. İşte cümleler kurmak, o, e, bir, e, e, daha akılda kalması için, e, olaylar oluşturmak, e, çok faydalı oluyor. E, bunları söyleyebiliyorum. Çok fazla uzun olmaması gerekiyor videonun. Hepinize bol iyi keyifler.